13 Ağustos Pazar bahçemize geldik. Hasılat toplamaya. Karpuzlar. Karpuzlarımız büyüdü. Bunlar kandıra karpuzu. Ufak oluyor ve bayağı lezzetli. Bu olmuş hali. Daha fazla büyümüyor zaten. Domates, salatalık, biber. Salatalıkları çocuklar yedi sağ olsun. 3-4 tane bir şey kaldı. Fasulyeleri topladık. Bir 3 haftadır falan fasulye topluyoruz. Aslında fazla fasulyem yok ama yine de her geldiğimde 1 kilo kadar çıkıyor. O da yetiyor bize çok şükür. Biber de fazla dikmemiştim. Ama biber de yetiyor. Haftayı kurtarıyor fazlasıyla. Fasulyeleri göstereyim şöyle yandan. Daha önce bahsetmiştim. Sebze desteklerimizle yapmıştık bunları. 4 tane desteğimiz var. İkişer metre enine uzunluğunda 8 metre toplamda. 8 metrelik destekle işte aslında çok da sık dikmemiştim fasulyeleri. Biraz daha sık diksem daha çok verimli olurdu. Olurmuş daha doğrusu. Çünkü aralarda yine boşluklar var. Boşluklar kaldı. Ama seneye bunun sayısını artıracağım. Bu sene aslında deneme senesi gibi bir şey oldu. Verim alır mıyım, alamaz mıyım tam emin olamadığım için denemek istedim. Ve tabii maliyetli sonuç olarak ama ömürlük bir şey. Birkaç tane daha seneye yapmayı düşünüyorum. Tavsiye ederim yani, fasulyeler gerçekten güzel oldu. Hiç uğraşmadım sırıkla. Şöyle üzerinde kalan bir iki topladım az önce bunları ama bir iki kalanlardan göstereyim. İşte dediğim gibi çok fasulyem olmamasına rağmen her geldiğimde 1 kilo kadar fasulye çıkıyor. Bazılarını özellikle toplamadım. Bunları kuru fasulyelik bırakmak için. Biberlerimiz de güzel gelişime. Domateslerimiz. Bunları daha önce göstermiştim. İple bağladım, tutturduk bunları.
Domatesleri hep topladım. Şunlar çeri domates. Bu sene ilk kez çeri denedim. Olur mu olmaz mı çok emin olamadım ama gerçekten güzel yani. Bayağı güzel. Seneye bunları bir destek ayarlayıp yapmak istiyorum. Çünkü bayağı gelişiyor. Böyle olduğu yerde epey gelişti. İşte uzunlamasına gidecek ama alan kalmadığı için gidemiyor. Maşallah. Çok da güzel yani. Ufak ufak. Geçen hafta toplamıştım bunlardan. Bu hafta da topladım. Sepette dikkat ettiyseniz şöyle kızarmışından. Çok lezzetli oluyor. Yani seneye bunu hem çeriden fazla dikeceğim hem de bunları bir destek içerisinde dikeceğim. Daha çok verim almak için. Daha büyüteceğim bunları yani. Şöyle. Yoksa yanlara doğru sarktı bu şekilde. Mesela bu da çeri. Kahvaltılık çok güzel oluyor. Çok lezzetli. Yani düşün, şu fideyi ben 1 liraya almıştım. 1 TL'ye 5 tane aldım yanılmıyorsam. Şunun verdiği domateslere bakın. Çerinin kilosu herhalde 40 liradan aşağı değildir. Belki daha pahalıdır. Normal domates bile 30-40 lira. 1 liraya şu kadar domates alıyorsunuz. Daha da verecek yani. Tabii o ne kadar çok uğraşırsanız o kadar çok verim alırsınız. Bakın bahçe otlar içerisinde. Şurada da domatesler var aslında. Bunlar sonradan komşu verdi. Hadi dikeyim dedim yine. Böyle gelişi güzel diktim. Tabii otların içerisinde kaldı bu sefer de. Otla domates birbirine girdi. Ara ara bu otları fırsat buldukça alıyoruz. Şöyle temizlenmiş hali. Ama yorucu oluyor tabii. Yani olursa olur diye diktiğim için şurayı kendi satın alıp diktiğim için daha öncesinde yerinde hazırlamıştım. Düzenli oldu. Bu işte bir iki tane de mısır var. Mısırlar daha henüz vermedi. Bu sene yağmur az olduğu için geç çıktı. Az çıktı. Bunlar da daha Mısır'a dönmediler. Bunlar, bakın buralar hep ot. Otla baş edemiyoruz. Yani 2-3 haftadır hiç yağmur yoktu. Ot çıkmıyordu haliyle pek. Bu hafta biraz yağmur yağdı. Yağmuru görür görmez hemen otlar her tarafı sardı. Kabaklarımız. Kabaktan da bir iki tane çıkmıştı. Kabaklardan da aldım. Ama en çok yüzümüzü güldüren fasulye ile karpuz. Karpuz gerçekten çok lezzetli. Bunun markasını da daha önce paylaşmıştım dikimi yaparken. Küçük bahçem yanılmıyorsam. Küçük bahçemin karpuzu gerçekten çok lezzetli oluyor. Hem çok fazla büyümesini beklemeden yiyebiliyorsunuz. Ve gerçekten çok lezzetli oluyor. İçerilerden gösterelim. Çeri domatesler, fasulyeler. Kuyunun durumuna bakalım. Kuyuda biraz azalma var. Herhalde epeydir yağmur yağmadığı için suda biraz azalma gözlemledim. Ancak yani eskisi kadar çok olmasa da olan hayli hayli yetiyor. Bakalım. Şunu göstereyim. Gözüküyor mu? Bakalım. Yani kuyu bakalım 1, 2, 3, 4. 400 boşta, yani 400 dolu. 400. Yani bu da aşağı yukarı yanılmıyorsam 2,5 ton 3 ton su yapıyor. Önceden kuyu ilk yaptıktan sonra sonraki hafta geldiğimde ağzına kadar dolmuştu. Şimdi yarısına kadar dolmuş. O zaman işte 5 ton, 5,5 ton su çıkıyordu. Yani dediğim gibi 2,5-3 ton. Şimdi haftada bir geldiğim zaman yarısına kadar dolu görüyorum. O da demek ki tamamen yağmur sularıyla çok bağlantılı kuyunun durumu. Kaynakları demek ki daha çok yüzeysel sular. Ama şunu da düşünüyorum.
Mesela 3 haftadır falan neredeyse hiç yağmur yağmadı. Barajlar kuruma noktasına gelmişken yine de kuyu 2,5-3 ton su sağlıyordu bana. Zaten dediğin daha önce de bahsettiğim gibi 2,5 ton su bile, 2 ton su bile hayli hayli işimi görürken çok şükür suyumuz işimizi görüyor. Kuyumuzdan verim alabiliyoruz. Seneye şu bahçeyi de biraz daha önce bahsettiğim gibi sebze yataklarına döneceğim inşallah. Çünkü gerçekten bu ot çok büyük bir problem. Sürekli her geldiğimiz zaman ot temizlemek zorunda kalıyoruz. Hala işte temizleye temizleye bitiremiyoruz. Buralar hep ot dolu. Şöyle. Seneye şöyle uzunlamasına bahçe yatakları, yükseltilmiş bahçe yapacağım. Sadece ektiğim yeri çapalayıp, ektiğim yeri gübreleyip, ektiğim yerin otunu alacağım için çok daha rahat olacak inşallah. Yoksa böyle bahçe büyük olduğu zaman burası aşağı yukarı bir dönüm ekili alan yine bir 600-700 metrekare var. Hadi 500 metrekare diyelim. 500 metrekare bile olsa ot yolmaktan yani başka bir şeye fırsat bulamıyoruz açıkçası. Gerçekten çok zor oluyor. Otudur, çapasıdır. Sizlere tavsiyem, siz de yükseltilmiş bahçe deneyin. Gerçekten ben küçük bir alanda denemiştim daha önce. Çok kolay oluyordu. İnşallah seneye o sisteme ben de geçeceğim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.